Anatolian Guaranteed sistemi bizim tüm şişelerimize koyduğumuz bir sticker. Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Bu sticker'ın altında biz diyoruz ki şato tipi üretim yapıyoruz. Etiketin üzerinde yazan tarih, rekoltesi yani, üzümler, alkol oranı doğru diyoruz. Anatolian Guaranteed'i koymamızdaki en büyük sebep şato tipi üretim yaptığımızı savunuyoruz. Aynı zamanda her bir şatonun üretiminde, yani topraktan şişelenmeye geçen tüm sürecini yönettiğimiz için bir kontrol sistemi olduğundan bahsediyoruz. Jean-Luc Bey şarapları yaptığı için zaten her bir üreticinin aslında üretim müdürü. Üretim müdürü olduğu için de her bir prosesi düzgün bir şekilde Avrupa Gıda Kodeksi, tabii ki Türk Gıda Kodeksi de düşünülerek bir prosesten geçiyor. Ve en önemlilerinden biri de Avrupa'daki fiyat kalite paritesine göre fiyatlandırmamız yapılıyor. Ve buna göre de bir güvence sunuyoruz nihai tüketiciye ve noktalarımıza. Anatolian Vineyards'da zaten daha önceki ilk mezunlarındanım. <laughs> O yüzden de sistemi A'dan Z'ye öğrenerek bu mevkiye gelebildim. Bünyemizde bulunan 3 tane şatonun tanıtım ve pazarlamasından sorumluyum. Aynı zamanda satışından sorumluyum. Noktalara gittiğimde gitmeden önce menülerini inceleyerek, oraya uygun olabilecek şarapları meç ederek profesyonellere tadımlarını yaptırıyorum. Daha sonra da fiyat kalite paritesine göre dengeleri sağlayıp menülere girmeye çalışıyorum. Aynı zamanda hem nihai tüketicilere ulaşmak için yaptığımız bir çalışma, hem de noktalarda yemek şarap eşleşmesine uygun şarapları konumlandırmaya çalışıyorum kısacası.